I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being wild and free. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. And they'll see I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. And they'll see the world's my oyster. I'm the pearl, no ordinary girl.
İşte geliyor.
Merhaba kızlar, nasılsınız?
Bundan kurtulman gerekiyor.
Ama orada Max'in araştırması var, ondan kurtulmayacağım.
Evet, kurtulacaksın. Sayende Charlotte bir deniz kızı gördü bile. Onun başka bir şey öğrenmesini istemiyorum.
Onun bunu öğrenmesi benim hatam değil.
Evet, haklısın. Biliyor musun neden bunu biz yapmıyoruz? E?
Aa, bana uyar.
Cleo? Hmm.
Kızlar, kızlar, kızlar. Ben bunun yarısına kadar geldim ve orada çok detaylı ve değerli bilgiler var.
Deniz kızları hakkında Louis bizim hakkımızda bir şey öğrenemez.
Ama öğrenilecek çok fazla şey var.
Çok tehlikeli, kaybolmalı.
Tamam, tamam. Neden bu dosyaları Max'e geri vermiyorum? Bu şekilde onda güvende durabilir. Değil mi? Tamam mı? Herkesin istediği olur.
Deniz kızlarını düşünmeden edemiyorum.
Charlotte, bunu konuşmuştuk. O bir kostümdü. Deniz kızları gerçek değildir.
Evet, biliyorum. Ama şuna bir bak. Bulduğum eski bir filmden çıktı aldım. Çok eğleniyor gibi görünüyorlar.
Bu işin peşini bırakmayacaksın değil mi? Hadi ama neden bu kadar önemli?
Sadece kim olduğunu bilmek istiyorum. Hepsi bu.
Pekala, bana sorarsan... Bana sorarsan sen olmayan bir şeyin peşinde koşuyorsun.
Peki ya eskiden bana anlattığı o bütün hikayeler? Hepsi denizle ilgili.
Hepsi bunlar işte. Hepsi birer hikaye. Hem herkes ona biraz kaçık demiyor muydu?
O biliyor. O her şeyi biliyor.
Ama o adamın biri hem, hem şu anda her yerde olabilir.
Onun adı Max.
Öyle mi? Peki bunu nereden biliyorsun?
Bunu Gracie'nin eski çizimleri arasında buldum. Bu o olmalı.
Max'e, sevgilerimle Grace'i. Bunu onun için çizmiş. Ardından bir şey olmuş, bunu ona verme fırsatı hiç olmamış. Çok romantik, öyle değil mi?
Evet, sanırım öyle.
Onu bulmam gerek. Yardım edebilir misin?
Hayır, edemem. Gerçek olmadığını anlamıyor musun? Kendi kendine koca bir komplo teorisi uyduruyorsun. Ama öyle değil. Bunu alman gerekiyor Max, lütfen.
Sana onu iyi bir nedenle vermiştim, yardım etmek için.
Aslında tam tersi oldu. Biri bunu buldu ve filmi aldı.
Onu güvende tutman gerekirdi.
Benim hatam değil.
Louis, ne yaptığının farkında mısın? Deniz kızlarının bir sır olarak kalması gerekiyor.
Biliyorum. Bunu çeken kız aslında bir şeylerin peşinde.
Kız mı?
Evet. Ve vazgeçecek bir tipe de benzemiyor. Bak, dikkatli ol, tamam mı? Al şunu Max. Al şunu lütfen.
Sizinle konuşabilir miyim?
Beni biriyle karıştırıyor olmalısın.
Hayır, sanmıyorum. Adınız Max değil mi?
Seni tanıyor muyum?
Hayır, hiç tanışmadık ama...
Ha, şu anda seninle konuşamam. Bu balıkları buzluğa koymalıyım.
Bunu tanıdınız mı? Bu sizsiniz. Gençliğiniz. Bu kişiyi tanıyorsunuz, öyle değil mi?
Onu hayatım boyunca hiç görmedim. Hoşça kal.
Hayır, Gracie'yi tanıyordunuz. Ona aşıktınız. Onun hakkında her şeyi biliyordunuz, değil mi?
Çok üzgünüm, yanılıyorsun.
Lütfen bunu bilmeliyim. O benim büyük annemdi. Bana her şeyi anlatana dek buradan gitmiyorum.
Ha Cleo, bu gece dolunay var. Evi ayarlayabildin değil mi?
Ne? Ama ben bu ay senin evinde takılacağımızı sanıyordum.
Hayır, o geçen aydı. Lütfen bana evi ayarlayamadığını söyleme.
Ee, maalesef evi ayarlayamadım kızlar.
Bunu söylememeni söylemişti.
Hadi. Sor ona.
Baba, merak ediyorum da e, bu akşam ne yapıyorsun? Çünkü Emma ve Ricky...
Üzgünüm Cleo. Hafta ortasındayız. Ertesi gün okul varken arkadaş yok.
Endişelenmeyin. Onu ikna edeceğim.
Bana onu hatırlatıyorsun, büyük anneni.
Gerçekten mi? Annem pek benzemediğimizi söyler. Gözlerimiz farklıymış. Saçlarımız da.
Öyle bir şey değil. Bu tavırların, mesela konuşma tarzı. Sonra da şu...
Söyleyin neyim?
Sanırım şöyle diyebiliriz. İkiniz de bir şey istiyorsanız vazgeçmiyorsunuz.
İnatçılık. Evet, bu daha önce de söylenmişti.
Hayır hayır, bu iyi bir şey. Hayran olunacak bir özellik. Kimsenin aksini söylemesine izin verme.
Ben küçükken bana sürekli hikayeler anlatırdı. Denizle ilgili. Çoğu kişi kaçık olduğunu söylerdi.
O kaçık falan değil.
İşte. Bunu senin için çizmiş. Sanırım senin olmasını isterdi.
Teşekkür ederim.
Söyle bana. Bu doğru mu? O gerçekten deniz kızı mıydı?
Evet. O bir deniz kızıydı. Çok güzel bir deniz kızı.
Buna inanamıyorum. Charlotte Max'i biliyor mu?
Sadece ismini öğrenmiş. Hepsi bu.
Peki ya onu bulmaya çalışırsa Louis?
Bulamaz.
Peki ya bulursa ve Max konuşursa?
Konuşmayacak. Ona araştırmalarının hepsini geri verdim. Kimseye konuşmayacak.
Bundan kesinlikle emin misin?
Güven bana, Max'i tanıyorum. O gerçekten çetin cevizdir.
Umarım haklısındır Louis.
Peki Dolunay'la ilgili ne yapacağız?
E, babamı ikna etmeye çalışacağım, dert etmeyin.
Hala birkaç saatimiz var. Kim yüzmek ister?
Ricky, sence de bu dolunaydan önce biraz riskli olmaz mı?
Büyük annelik yapma. Gidelim.
Büyük annen çok da iyi bir ressamdı. İyi de bir mizah duygusu vardı. Hem de çok.
Evet, evde çizimlerden bazılarını buldum.
Onunla olmak nasıl bir şeydi hayal edemezsin. Bir büyünün parçası olmak gibi.
Kesinlikle çok yaklaştın.
O benim hayatımın aşkıydı. Hala da öyle.
Bir deniz kızı olsa bile mi?
Aksine, onu daha fazla sevmeme neden oldu.
Bu kulağa harika geliyor. Ama bütün bunlar nasıl oldu?
Bunun için doğru zamanda doğru yerdeydi diyelim. Mucizeler oluverdi birdenbire.
Bu çok zor bir şey olmalı. Bir sırrı uzun zaman saklamak.
Bundan kimseye söz edemezsin.
Aa, merak etme, bahsetmeyeceğim. Bana yalan söyledin Louis.
Anlamadım.
Her şeyi biliyordun.
Neyi biliyordum?
Gracie'nin bir deniz kızı olduğunu.
Charlotte, bunu konuşmuştuk. Bu çok saçma. O film, yani bir bak, sahte olduğu çok açık zaten.
Max'le konuştum. Bana her şeyi anlattı. O ve Gracie'yi bunca zamandır nasıl sır olarak sakladığını, artık her şeyi biliyorum.
Onu nasıl buldun?
Seni onunla gördüm.
Yani beni takip ettin.
Bir şeyler karıştırdığını biliyordum. Sonra o eski çanta, onu Max'e verirken gördüm Louis. Sen büyük annemin bir deniz kızı olduğunu biliyordun. Bunu benden daha ne kadar saklayacaktın?
Charlotte, sana bir şey söyleyemem.
Hala benimle olmak istiyor musun Louis?
Evet.
O zaman neden bana karşı dürüst olmuyorsun? Neden bana sürekli yalan söylüyorsun?
Ben...
Hayır hayır, daha fazla yalan yok Louis. Saklanmak yok. Söyle bana neler oluyor?
Ben söyleyemem.
<laughs> Düşündüğüm gibi.
Charlotte, bekle.
Beni rahat bırak. Mako. Bir bot kiralamak istiyorum.
Deniz kızı olmanın en iyi yanı ne biliyor musunuz? Resif üzerinde yavaşça gitmek.
Dalga mı geçiyorsun? Hızlı gitmek çok daha iyi.
Siz ikiniz televizyondaki saçma reklamlar gibi konuşuyorsunuz.
<laughs> Geç oluyor, dönsek iyi olacak.
Ah, daha zamanımız var.
Aslında Louise'i aramak istiyorum. Bu durumda yardımına ihtiyacımız var. Biliyorsunuz, ay konusunda.
Cleo, yarın okul var, hatırlıyorsun değil mi?
Baba, biliyorum ama bu gerçekten çok önemli, lütfen.
Gerçekten mi? Söylesene, bu gece neden bu kadar önemli?
Şey, e, bu akşam dolunay. Bu işi bana bırakın lütfen.
Dolunay mı?
Evet, e, biz e, bir okul projesi hazırlıyoruz ayla ilgili. Ve bu gece beraber olmalıyız, öyle değil mi? Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet. Ama bu astronomiyle ilgili bir şeye benziyor. Ve sen astronomi almıyorsun.
Biyoloji alıyorum. Bu yeterince yakın. Lütfen baba. Bu gece beraber olmamız gerek. Başarısız olmamı istemezsin değil mi?
Haha. on altı yaşına geldiğinde bana böyle dertler çıkarmayacaksın değil mi?
Muhtemelen.
Teşekkür ederim baba.
Kızlar, hemen konuşmamız gerekiyor.
Sakın söyleme. Sen de dolunay için buradasın. Değil mi?
Haberler kötü. Yapabileceğim bir şey yoktu. Charlotte beni izlemiş. Araştırmayı ona geri vermeye gittiğim zaman.
Ne?
Louis, bunların hepsi senin hatan. Sen ve aptal araştırman.
Üzgünüm. Sessiz kalacağını sanıyordum. Kızlar hadi ama bir şey söylemeyeceğine oldukça emindim. Yani bu sırrı elli yıldır saklamış.
Ama Charlotte'dan saklayamadı, öyle değil mi?
Sanırım hayır.
Şimdi nerede? Onunla konuştun mu?
Pek sayılmaz. Onunla kavga ettik. Ve şimdi benimle konuşmuyor. Evde değil. Cebinden aradım ama açmadı. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Onu bulmamız gerek.
Ricky bekle. Dolunay başlamak üzere. Hiçbir yere gidemezsiniz.
Louis, bir şeyler yapmalıyız. O dışarıda bir yerde ve deniz kızlarından haberi var. Onu bulmak zorundayız.
Ne yapacaksın Em? Ne söyleyeceksin peki?
Bir dakika. Bizden haberi yok değil mi?
Hayır. Sizden hiç bahsetmedi çocuklar.
Emin misin?
Evet. Max ona sadece Gracie'yi anlatmış.
Hepsi bu mu?
Evet. Aksi halde bana bir şeyler söylerdi. Sizin deniz kızı olduğunuzu bilmiyor. Rahatlayın biraz, rahatlayın.
Rahatlayalım mı?
Bak Cleo, bütün bunlar için üzgünüm gerçekten.
Evet biliyorum. Bunu sormalıyım. Sen iyi misin?
Evet iyiyim ama bu çok zor. Senin için, Ricky için, Emma için.
Hayır. Seni kastediyorum. Sen iyi misin?
A- hayır. Hayır değilim.
Sorun değil. Bana anlatabilirsin.
Sadece bugün Charlotte'layken ne diyeceğimi bilemedim.
Ee, bazen çok ısrarcı olabiliyor.
Ve acımasız.
Ayrılmış gibiyiz.
Gibi mi?
Bunu ne kadar sürdürebilirim bilmiyorum. Sürekli bu sırrı saklamak, ona yalan söylüyormuşum gibi geliyor. Hayır, ben ona yalan söylüyorum. Charlotte'la asla yürümeyecek değil mi? Tam bir aptalım.
Louis, kendine bu kadar yüklenme. Sen harika birisin.
Evet. Seninle konuşmak her zaman kolay olmuştur. Bunu özlüyorum.
Evet, ben de. Ama Louis,
Hı?
onunla konuşman gerekiyor.
Evet. Yapacağım. Yarın konuşuruz.
Tamam.
Bunun için doğru zamanda doğru yerdeydi diyelim. Mucizeler oluverdi birdenbire.
Ha, kalkın artık uykucular. Dolunay geçti ve hiçbir şey olmadı.
İlk defa.
Bunu biraz tuhaf bulmuyor musunuz? Yani genelde içimizden biri büyülenirdi.
Hey, kendinden geçmiş bir grup zombiye dönüşmedik. Seni bilmem ama benim için sorun yok.
Evet, hazırlansak iyi olur. Hey, e sizce bugün saçlarımı toplayayım mı, açık mı bırakayım? Ya da hangi giysi bana daha çok yakışıyor?
Pekala, dün gece Louis'le aranızda neler oldu?
Hiçbir şey. Neden?
Charlotte, dünle ilgili gerçekten çok üzgünüm.
Evet, olmalısın.
Tamam. Konuşmamız gerekiyor. Sana söylemem gereken...
Bak, Cleo ile o kadar zaman geçirdiğin için biraz kıskanç davrandım. Yapmamalıydım. Ama yaptım. Ricky ve Emma ile de neden bu kadar çok zaman geçirdiğini asla anlayamadım.
Çünkü biz çok iyi arkadaşız. Beraber bir geçmişimiz var.
Geçmiş mi? Sırlar demek istiyorsun.
Evet. Evet, haklısın. Charlotte, senin hak ettiğin kişi sana karşı dürüst olabilmeli. Tamam mı? Ve sanırım ikimizin de gerçeği kabullenmesi gerekiyor. Bence sen ve ben, yani biz...
Sorun değil Louis. Artık sırların olmasına gerek yok. Bana bunca zamandır neden yalan söylediğini biliyorum. Şu andan itibaren bunu dert etmene gerek yok.
Charlotte, ben... Bak.
Sana bir şey göstermek istiyorum.
Charlotte? Charlotte? Charlotte!
Bu inanılmaz değil mi?
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go, but all I want is just to live amongst the H two O. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl. Come along, it just gets better. So much to do and just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna live and let above me. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl.